Erdoğan'ın peki ikna etmek zorunda olduğu bir kitle var mı diye bir soru sorayım size. Erdoğan gerçekten çantada kek, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı çantada keklik mi? Hayır. Çünkü Erdoğan'ın ikna etmek zorunda olduğu bir kitle var. Bakınız şöyle bir size oran vereyim. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminde aldığı oy kırk dokuz elli iki. Yüzde kırk dokuz virgül elli iki. Erdoğan A K P'sinin parlamentoda almış olduğu oy yüzde otuz dört. Arada yüzde on beşlik bir fark var. Bu yüzde on beşlik fark işte Erdoğan'ı korkutuyor. Partisine bir kere kemik oy yüzde otuz dört. O eğer sandığa giderse, eğer gerçekten Erdoğan'ın önceki gün televizyonda dediği gibi işte fındığa çaya gitmeyin ne olur sandığa gidin. O yüzde otuz dört gittiğinde Erdoğan'a verecek zaten. Başka kimseye vermiyor. Ama Erdoğan'ın daha fazla bir oya ihtiyacı var. O yüzden kimleri razı etmek zorunda? Bir kere ben size söyleyeyim. Bir kere e, samimi dindarları başta, samimi dindarları razı etmek zorunda. O samimi dindarlar akıllıca bir yatırım yapmışlar Yeni Refah'ı yanlarına çekerek. Samimi dindarlar Erdoğan ve ekibinin ve çevresinin dindarlığını gördükten sonra Erdoğan'a birçoğu oyunu vermedi. Samimi dindar olarak gördüğü Yeniden Refah, yani Fatih Erbakan'ın partisine oyunu verdi. Ve o Fatih Erbakan'ın partisi de yıllar sonra e, milletvekili soktu. Zannedersem yanlış olmasın, yanlış beş vekil mi? Beş vekil soktu. Bakın o kadar önemli bir oy ki, çünkü samimi dindar dediğimiz insan namazında, niyazında Allah'ından korkan, yalandan yalandan korkan, sahtekarlıktan korkan, işte e, şaşalı yaşamdan korkan, al, e, ne bileyim şeytanın şaşırtmasından korkan, e, yolunu hak yolu olarak görmüş. Ma, dünyevi zevkleri bir kenara yani bırakabildiği kadarıyla bırakmış ve kendi yaşamıyla, dindarlığıyla Erdoğan dindarlığını veya AK Parti dindarlığını e, kıyaslayan, ardında evet sana e, ben seçimlerde parlamentoda veririm ama tamam parlamentoya kendi e, görüşümün de girmesini istiyorum ama sana oyumu verirken tereddütlü veriyorum şu anda, bilesin. Ne var ki ikinci tura kaldığında gidip gitmeyeceği soru işaretleriyle dolu olan bir samimi dindar kesimi var. Bu samimi dindar kesimi Fatih Erbakan gidin sandığa verin derse verir mi bilmiyorum. Çünkü her insan aklını kullanıyor. Yapma arkadaş. Gitme. Sana adres gösteriyorlarsa gitme. Sen akıllı insansın. Dindar da olsan, olmasan da, apolitik de olsan, ateist de olsan, o da olsan, bu da olsan. Kafa, hepimizde bir beyin var. Bu o beyni kullanmak zorundayız. Bu bir. İkincisi milliyetçiler, gerçek milliyetçiler. Bir kere milliyetçi, gerçek milliyetçi olan e, Erdoğan'ın e, milliyetçi olmadığını biliyor. Milliyetçi bir Erdoğan yok. Sadece döneme göre gömlek değiştiren bir Erdoğan var. O gömleği zaman içerisinde girer. Ne bileyim işte H D P gömleğini takar. Anlaşamazsa o gömleği çıkartır. Zamanı gelir cemaat gömleğini giyer. Anlaşamazsa o gömleği çıkartır. Zamanı gelir şu anda olduğu gibi milliyetçi gömleğini giyer. Ve zamanı geldiğinde o milliyetçi gömleğini de atacak. Ama artık o kadar kolay değil. Çünkü e, Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir şey yapmamasına rağmen yüzde on aldığına göre, yani e, bir aylık, bir buçuk aylık bir seçim propagandasıyla yüzde beş virgül on yedi gibi Sinan Oğan bir oy aldığına göre, iki virgül kırk dört bir Zafer Partisi on aldı, oy aldığına göre yüzde on, e, yüzde on her ne kadar H D P olmasa da listenin içerisinde H D P'den dolayı yine de ona oy veren, İYİ Parti'ye oy veren bir e, kesim olduğuna göre çok büyük bir milliyetçi kesim var ülkede. Düşünsene on, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi, aşağı yukarı yüzde yirmi beşlik bir e, şeyden bahsediyoruz. E, e, milliyetçi kesimden. E, ve işte Atatürkçü olarak e, Cumhuriyet Halk Partisi yüzde elli ikilik bir kesim var şu anda Türkiye'de. Yine de kuvvetli kesim diyebiliriz biz buna. Ha, gerçek milliyetçiler Erdoğan'ın milliyetçi olmadığını biliyor. Her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alırım diyen bir Erdoğan var. Ha, bugün M H P ile işi bitsin, M H P'yi yolda bırakır. Onun da farkında M H P. Ama artık M H P'yi bırakabilecek bir durumda değil Erdoğan. O kadar güçsüz. O gerçek milliyetçileri ikna etmek zorunda. Sandığa gitti onlar. Evet, M H P'ye de verdiler. Evet, gittiler birçoğu da Erdoğan'a verdi. Ama bu seçimde verirler mi? Bence vermeyebilirler. Sinan Oğan seçmeni. O Sinan Oğan seçmeni acaba Erdoğan'a verir mi vermez mi? Üçüncü yolcular. Ha, Sinan Oğan seçmeni aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'na da oy verir mi vermez mi? O da tartışılacak bir konu. Ee, ve Atatürkçüler zaten Atatürkçülerden hiçbir şekilde oy alamaz. Atatürk e, düşmanı bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Atatürk'ü sevmeyen bir Erdoğan'dan, iki ay yaş diyen bir Erdoğan'dan. Yarın bakalım on dokuz Mayıs'ta gidecek mi? on dokuz Mayıs'ta Anıtkabir'e gider miydi Atatürk? Bilmiyorum onu. Bir, bir, herhalde gitmeyecektir. Yani belki de gidebilir. O gömleği de giyebilir yani. Beni şaşırtmaz, onu söyleyeyim size. <laughs> Erdoğan beni hiç şaşırtmaz. Her yeri geldiğinde Atatürk gömleği giyer. Yeri geldiğinde ne bileyim işte H D P gömleği giyer. Yeri geldiğinde M H P gömleği giyer. Yeri geldiğinde yeniden Refah gömleği giyer. Yeri geldiğinde Hüdapar'ı bile giyebilir. <laughs> Önemli değil. Ya, evet. Yani sand- şeyde kalmak için, koltukta kalmak için siyasi her adımı atabilecek pragmatik, değişken bir e, isme sahibiz, lidere sahibiz. Ha, duruşu var mı? Bence çok fazla yok. Hatta e, reklam filmi yaparken Atatürk'ü bile kullanabilir diye ben düşünüyorum. Atatürk'le yan yana gelmiş bir reklam. Ama sevmiyor Atatürk'ü. Ha, kullandı, kullandı değil mi? Kullandı. Yani bunu bile sorgulayın arkadaşlar. Yani iki ay yaş demiş bir Atatürk'ten bahsediyoruz. Atatürk'ü sevmeyen bir kitleden bahsediyoruz. Atatürk'ü sevmeyen bir A K P kitlesinden bahsediyoruz. Her neyse. Hadi onları bırak. Hepsi için yorum yapmayayım. Belki genelleme yaptığım için yanlış olabilir. Ama Atatürk'ü sevmeyen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmeyen bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Yani şu anda seviyormuş gibi görünse de oy icabı o. Yani imkanı bulsa değiştirir zaten. Onu bile yıkmaya çalışır. İsimlerini kaldırmaya çalıştı ya. Ee, bak on dokuz Mayıs fırsatını kaçırmaz demiş. Yarın e, Erdoğan'ın nasıl bir Atatürk gömleği giyeceğini göreceğiz. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Hatta ben bugün onu söyleyeyim. on dokuz, şuraya not alayım ya. on dokuz Mayıs fırsatını Erdoğan kaçırmaz diye. <laughs> Fırsatını kaçırmaz. Güzel. Peki olaylar bunlar. Epey bir e, konuştuk bugün ya. bir saat otuz sekiz dakika oldu. E, Evet ya, beş bin kişiden aşağıda TikTok düşmedi. Önce sevgilerimi sonra saygılarımı iletiyorum sizlere. Sağ olun. Kaç kişi? yedi bin kişi mi var maşallah.